Villa tipi ev yapmak isteyen, müteahhitlere yüksek miktarda para yedirmek istemeyenler için iki katlı ve radye temelli, mükemmel tasarımlı bir villanın kaba inşaat giderlerini, maliyetini sizler için kalem kalem anlatacağım. Aynı zamanda yapı projesinin teknik detaylarından da bahsedeceğim. Kaba inşaatta en büyük kalemler bildiğiniz üzere demir ve betondur. Yapıyı yapmadan önce bağlı olacağınız kurumları ve projeleri bilmeniz gerekiyor. Bunlar ilgili yerel belediye, Tapu Kadastro Müdürlüğü, Elektrik İdaresi, Su ve Kanalizasyon İdaresi'dir. Şimdi yapı teknik bilgilerine geçelim. Öncelikle zemin giriş katından başlayacak olursak burada veranda var. on bir nokta dört metrekare büyüklüğünde, salon elli bir nokta on beş metrekare büyüklüğünde, mutfak otuz yedi nokta on dört metrekare, lavabo iki nokta on beş metrekare, W C banyo ise üç nokta seksen yedi metrekare. Toplam zemin katın kat alanı ise yüz beş nokta yetmiş bir metrekaredir. Birinci kata geçecek olursak burada ebeveyn yatak odası var. yirmi dokuz metrekare. Giyinme odası dokuz nokta yirmi beş metrekare. İki tane hol var. Birincisi beş on iki metrekare. İkincisi on beş nokta sekiz metrekare. Da ebeveyn banyosu altı nokta beş metrekare. Yatak odası on sekiz nokta sıfır iki metrekare. Diğer yatak odası on yedi nokta kırk altı metrekare. Banyo on metrekare. Buhar odası dört nokta elli altı metrekare. Balkon ise on beş nokta yetmiş beş metrekare. Toplam zemin kat alanı yüz otuz bir nokta kırk sekiz metrekare. İkinci kata geçecek olursak, ikinci katta bir oda on iki metrekare, misafir odası yirmi metrekare, banyo üç nokta yirmi beş metrekare, hol sekiz nokta on iki metrekare, teras on iki metrekare. Toplam ikinci katın alanı elli beş nokta otuz yedi metrekare. Ancak bu hesaplamalarda bu ikinci katın daha yapımına geçilmediği için hesaplamalarda da ikinci katın kaba inşaatını dahil etmedim. Yalnızca zemin kat var, birinci kat var ve temel var. Aynı zamanda çatı hesabı da yok. Ee, ancak yapının toplam alanını söyleyecek olursak burada iki yüz doksan iki nokta elli altı metrekare kadar yapının toplam alanı var.
Şimdi de ruhsat maliyetlerine geçecek olursak, öncelikle yapının yapılacağı yerde zemin etüdü yapılması gerekiyor. Bu da zemin etüt raporu ve sondajları için minimum üç tane sondaj yapıldığında on üç bin beş yüz T L kadar tutuyor. Aplikasyon krokisi için bin T L, imar durum belgesi için ve harcı için dört bin T L kadar, harita ölçüm çizim belgeleri altı bin, proje çizimleri, mimari, statik, elektrik ve tesisat projeleri için toplamda bu yapı için kırk beş bin T L, vergisi için bin T L, su ve kanalizasyon abonelikleri yedi bin T L kadar, şantiye şefi sekiz bin T L, vekaletname ve noter işlemleri iki bin beş yüz, özellik çıktı masrafları vesaire de bunlar da iki bin beş yüz kadar. Yapı denetim masrafları, bu yapı içeriden merdivenli villa tipi bir konut yapı, iki ayrı bağımsız birimden oluşmuyor ve, e, bu nedenle dört A sınıfı türü içerisinde yer alıyor ve metrekaresi iki yüz T L yapı denetim masrafı var. Buradan da toplam yapı alanından elli sekiz bin T L kadar bir yapı denetim masrafı çıkıyor. Ruhsat işlemleri için ise yirmi bin kadar tekrar maliyetler hesaplarsak buradaki toplam maliyetimiz yüz altmış dokuz bin T L kadar tutar. Temelde harcanan malzeme ve işçilik kalemlerine bakacak olursak, kazı, bir günlük kazı on iki bin T L kadar, radyet betonu bin beş yüz T L bölü metreküpten elli beş santim radye kalınlığı var burada. Yaklaşık olarak doksan dokuz bin T L kadar radyeye giden betonmuştur. Su basman ve perde betonu ise burada da aynı birim fiyat üzerinden otuz santim genişliğinde, kırk santim de yüksekliğinde. Buradan da on yedi bin altı yüz T L kadar su basman betonu gitmiştir. Radyet demiri için ise fi on altılık demirler yirmi santim arayla on dört metre uzunluklarında, fi on altı yirmi santim arayla diğer yönde on iki metre uzunluğunda ek bağlama demirleri, kolon ve perde filizlerini de dahil ettiğimizde yüz yirmi altı bin yedi yüz doksan beş kadar bir radyeye giden demir harcandı. Bunun içerisinde filizler de yer almaktadır. Su basman demiri için boyuna ve enine demirlerde fi on dörtlük boyuna, fi sekizlik enine toplam otuz dokuz bin beş yüz kadar bir harcama oldu. Su tesisatları malzeme artı işçilik de dört bin T L, elektrik topraklama malzeme artı işçilik ikisi bir arada beş bin, diğer giderler nakliye dahil toplam altı bin T L. Buradan da temel için harcanan toplam maliyet üç yüz dokuz bin T L kadar tutmuştur.
bu şekilde. Zemin ve giriş katına geçecek olursak, zemin katında beton için malzeme artı merdivenler de dahil toplam kırk dokuz metreküp kadar bir beton harcandı. Burada da elli yedi bin T L tuttu. Demir malzemesi altı bin beş yüz kilogram kadar, altı buçuk ton kadar diyebiliriz. yüz on yedi bin T L kadar tuttu. Demir işçiliği de, e, yirmi iki bin T L kadar. Kalıp malzeme artı işçiliği ise yirmi üç bin T L kadar. Duvar malzeme artı işçiliği de hesaplayacak olursak on üç buçukluk bimsler var, yirmi santimlik bimsler var. on üç buçuğun tanesi on iki T L, yirmiliğin ise tanesi on beş T L. İç duvarlar on üç buçukluk bimsten üretilmiştir. Burada iç duvar altmış metrekare, dış duvar ise yirmi santimlik bimsten yüz yirmi metrekare. Toplam malzeme otuz iki bin yedi yüz altmış T L kadar tuttu. Duvar işçiliği metrede otuz beş T L'den yüz seksen metreden altı bin üç yüz T L, harç sıva ve alçı sıvada on bin sekiz yüz T L kadar. İkisinin toplam işçilik giderleri metrekarede altmış beş T L'den hesaplandı. Elektrik ve su tesisatı otuz bin, doğalgaz petek, boru ve işçilikleri otuz üç bin T L. Diğer giderler, nakliye giderleri hepsi içerisinde toplam altı bin T L'de buradan. Zemin katın toplam maliyeti üç yüz otuz dokuz bin dört yüz doksan üç T L kadar harcanmıştır. Zemin kattan sonra bir sonraki kat olan birinci kattaki harcamalarda ise yine beton elli dört metreküp altmış üç bin T L kadar, demir malzemesi doksan altı bin T L kadar, beş ton yaklaşık gitti. Demir işçiliği ise, e, bunun için harcanan işçilik on altı bin T L kadar, kalıp malzeme artı işçilik ikisi metrekarede yüz doksan T L'den, e, burada da yirmi üç bin T L. Duvar için yine on üç buçukluk ve yirmi santimlik bimsler kullanıldı. İç duvar daha fazla bu katta ve dış duvar da bir alt kata göre daha fazladır burada. Toplam kırk üç bin T L kadar, e, duvar malzemesi harcandı. Duvar işçiliği için ise sekiz bin T L kadar harcandı. Harç sıva ve alçı sıvada metrekarede altmış beş T L'den on dört bin dokuz yüz T L, yani on beş bin T L kadar da burada harcandı. Elektrik ve su tesisatı için ise yine yirmi iki bin T L.
Gaz petek boru ve işçiliği için ise on altı bin altı yüz T L. Diğer giderler ve nakliye için ise yine ben burada altı bin T L koydum. E, ancak bunun içerisinde farklı harcamalar da vesaire de var. Burada birinci katında toplamı üç yüz dokuz bin T L kadar tuttu. Toplam kaba inşaatın maliyeti ise bir milyon yüz yirmi sekiz bin T L kadar tuttu. Tabi bunun içerisinde ruhsat işleri dahildir. Duvar işleri de dahildir. Videodan da görüleceği üzere duvarlar daha yapılmadı. Ancak duvarların maliyeti de hesaplandı bu hesapta. Bunun için bu şekilde dahil edildi. Yani bunlar da toplam hesaplandığında bir milyon yüz yirmi sekiz bin T L kadar tutuyor. Şimdi bu hesapta neler bulunmuyor? Ona da bir bakalım. Kap pencereler bulunmuyor. Kaplamalar vesaire yok. Dış mantolama vesaire yok. Mutfak dolabı ve diğer gömme dolaplar vesaire yok. Çatı yok. Çevre düzenleme ve diğer giderler de yok. Bunlara ek malzeme ve işçilik giderlerini de sizler de ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu inşaata dair merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.